Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sebze çorbası yaptım. Ben daha önceden kaynattım. Kuzu kolun kemikli bir parçasından jöle hazırlayıp dolaba koymuştum. Sebze olarak içine ne koydum? Havuç, taze fasulye, domates, yeşil kırmızı biber, sonra e, zencefil koydum. E, iki parmak genişliğinde bayağı bir zencefil koydum. Bol domates koydum. Bunları daha sonra kaynadıktan sonra blenderdan geçirdim. Suyu azalınca hemen içine kemik e, jölesine koydum. Güzelce kaynadı. E, çok faydalı boğazlara falan çok iyi geldi. Yani ben bunu ara sıra yaparım. Bu mevsimde de yaptım. İçine hiç unlu herhangi bir şey koymadım. Ha, bir de kabak koydum. Ee, dolma kabak. Ee, bayağı bir katı oldu gördüğünüz gibi. Lezzeti de iyi oldu. Ee, bu şekilde. Eğer ki e, yaparsanız size de iyi geleceğini düşünüyorum. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Ben size halen katılığını gösteriyorum.